Sülfürik asit ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Suda çözündüğünde iyonları verir. Şöyle bakalım. Sülfürik asit formülünde ne var? H iki S O dört var. E, suya attığımız zaman ne yapar? Su molekülüyle hidrojenle birleşerek hidronyum iyonu ve e, sülfat eksi iki iyonları meydana getirir. Dolayısıyla e, burada denklemi denkleştirecek olursak şuna iki birim alsak bunu denkleştirdiğimiz zaman bu iyonlar meydana gelir. Bu yanlış. Kuvvetli asittir doğru. Akü asit olarak kullanılır. Evet, akülerde kullanılan sülfürik asittir. Doğru cevabımız ne olur? iki ve üç D seçeneği doğrudur. Yukarıdaki asitlerden hangileri gıdalara katılan asitlerden değildir? Sülfürik asit kullanılmaz. Hidrojen florür canlı organizmalara dokulara çok ciddi zarar var. Zayıf asit olmasına rağmen tuz ruhu zaten e, çok kuvvetli asit gıdalarda kullanılmaz. Temizlikte kullanılır. Üçü de gıdalarda kullanılmayacak asitlerdir. Yukarıda ve adı verilen yaygın asitler seçeneklerdeki bileşik formülleriyle eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır? Fosforik asit yazarsak H üç P O dört şeklinde ifade ederiz. Asetik asit C H üç C O H şeklinde ifade ederiz. Karbonik asit hidrojen karbonat şeklinde ifade ederiz. Nitrik asit şeklinde yazarız. O zaman var. Hidrojen florür yok. Karbonik asit var. Fosforik asit var. Nitrik asit var. Hidrojen florür yok. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Formik asit ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Formik asitin formülü evet hidrojen format evet. Suda iyonlaştığı zaman şeklinde iyonlaşır. Hayır. Formik asit suda iyonlaştığı zaman arkadaşlar ne yapacak? Şuradaki format iyonu ile e, hidrojen yani C O grubundaki hidrojen e, halkadan kopacak. Dolayısıyla doğru gösterimi şeklindedir. Evet, bu hatalı. Zayıf asittir. Karınca asit olarak bilinir. Gıdalar katkı maddesi olarak kullanılır. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Yukarıdaki asitlerin formüllerinin yaygın adlandırması, adlandırma eşleştirmede hangileri doğru olarak vermiştir? Tuz ruhu tamam. Sirke asidi tamam. E, limon asidi neydi? Sitrik asit. Limon asidi, sitrik asit bu da doğrudur. O halde bir, iki, üç E seçeneğimiz doğru olur. Formik asit ve asetik asit ile ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur? Yazalım. Formik asitimiz neydi? H C O H. Asetik asitimiz neydi? C H üç C O şeklindeydi. İkisi de organik asittir. Doğru. T S değerli birdir. T S değerli neydi? Sulu çözeltide iyonlaştıklarında verebildikleri hidrojen iyonu sayısıdır. Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman ikisi de sulu çözeltisine birer tane hidrojen verdiği için doğrudur. İkisi de organik asit olduğu için zayıftır. E seçeneği doğru cevabımız olur.